Üç ama parmak yeter değil. Çünkü parmak sadece on, on üç zor.
Ha, on üç toplayabiliyorsun değil mi on üçü?
Evet.
Bakayım. Oo, Elif, Elif ve annesi arkadaşlar her gün artık ne çalışıyor?
Ama
Matematik çalışıyor. Lera böyle bunları yazıyor buraya değil mi?
bu da doğru. Ben düşünüyorum bu da da nasıl neyin oy.
Evet.
On, on otuz.
on yazacaksın oraya.
Çünkü bak, bak senin on
E, sen de yanlış yaptın ya. Bu on üç eksi sıfır on üç. Ha, doğru yaptım. <laughs> Pardon. Benim matematik, benim kafa gitti.
baba günaydın. Elif senin on üç elma var.
Benim
Bak baba on üç elma
aldı. yedi.
değil.
yedi.
Değil. Baba değil.
Ha, hiç yemedim ben.
Hiç yemedi.
Ben beğenmedim elmaları, hiç yemedim. O zaman kaç elma kalır senin? on üç.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki Elifçik.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz biz?
Evet.
Arkadaşlar biz üç gün oldu değil mi?
Evet.
Biz üç günden beri e, dedenin evindeyiz. Bu, bu <laughs> Evet.
Elif'in dersi yok. Bak burada var.
Ders Elif, Elif derslere gidemedi. Burada yapacak çok işimiz vardı ama hiçbir şey yapamadık neredeyse. Ee, yani ancak işte bu şu divanı hallettik. Bir tane televizyonu <laughs> halledebildik böyle apar topar. Onu bağladık. Çünkü gelecekler e, yakında. Dede gelecek. Onun için e, biz hazırlık yapıyoruz. He? Hazırlık yapıyoruz. Onların evini hazırlıyoruz. E, burada evet bu, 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 bu tarafı da bir miktar hallettik ama daha yapacak çok işimiz var değil mi? Hadi bir ev turu yapalım mı? Dedenin evini gösterelim arkadaşlara. Hadi gel. Nereden başlayacağız? Şu girişten başlayacağız arkadaşlar. Bakın buradan girdiğimiz zaman böyle burada bir ne var? Dolap var. Bu da boş bir dolap. Bomboş bir dolap. Ondan sonra burası küçük bir ev burası. Çok böyle nasıl bir ev?
Hiç yok.
Stüdyo daire gibi bir şey. Burada bir tane böyle bir divan var. Burada boş bir oda var. Burası ne olacak? Burası yatak odası olacak.
Ama Elif'in kutu oyuncak var.
Evet, şu anda Elif'in oyuncakları var ama. Başka hiçbir şey yok ama Elif'in oyuncaklar Elif'in oyuncakları var değil mi?
Ama kutu var.
Hazır Elif'in oyuncakları. Burada bir tane oda var. Burası banyo. Gel yukarıya çıkalım. Ha, burası mutfak. Dur burayı da gösterelim. Burası mutfak arkadaşlar böyle. Ondan sonra bir de burada da bir balkonumuz var. Balkon var. Buradan dışarıya bakıyor. Hop! Buradan da merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Bu Elif'i Elif'i düşünerek almışlar herhalde değil mi? Elif çünkü çok seviyor <laughs> böyle e, dubleks evleri, üst kata çıkmayı. Hop Elif burası sakat ve biraz tehlikeli değil mi böyle? Lup, lumbur lumbur, bizim ev gibi değil. Dar.
Ben korkuyorum.
Evet, Elif korkuyor buradan inerken çünkü çok dar iniyor. Hop. Heh. Ha burada bir tane daha yatak odası var. Şey tuvalet var değil mi?
Evet.
Burada da bir tane.
Bu yok.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Biz bugün arkadaşlar dönüyoruz kendi evimize ama burada hiç video yapmadık. Bak boş odada video yapmak çok güzel olurdu. Keşke burada video yapsaydık Elif.
Belki eşyalar gelmeden yaparız burada gene video.
Evet.
He?
Şöyle.
Çok güzel değil mi? Bakalım şöyle. Dışarısı görünüyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın karşıda dağlarda hala şey var.
K.
Kar var dağlarda hala. Hadi. Gel bir de şurada da balkon var. Heh, bir balkon da burada var arkadaşlar böyle. Buradan da bakın dışarıya bakabiliyoruz. Değil mi?
Evet.
Şöyle arkada dağlar var.
Evet.
Çok güzel. Manzarası güzel gerçekten evin. Hadi gel inelim aşağıya şimdi. Bir de evin dışını gösterelim.
Evet.
Çünkü burada Elif'in yüzebileceği bir havuz da var.
Evet.
Ama havuz daha açık değil.
Evet.
Duyamadım.
Ben anaya söyledim. Kaç gün o, o, kaç gün kaldı dedi anne gel.
He, kaç gün dedenin gelmesine kaldı? Bir, iki, üç gün.
Üç.
Üç gün, iki buçuk gün kaldı. Ve biz hala evde biz hala hiçbir şeyi bitiremedik değil mi?
Evet.
Sen ne kadar güzel olmuşsun. Ben senin bu elbiseni çok seviyorum.
Ben annem.
Melek mi oldun sen?
Evet.
Aman ya Rabbim. Dur. Ee, çıkıyoruz. Al. Anahtar sende dursun. Hadi. Gidiyoruz. Aslında herkes tersini yapar. Biz tersten gidiyoruz. Neden? Çünkü normalde dışarıdan başlanır. Ev turu yaparken değil mi? <laughs> Ondan sonra kapıdan girersin önce. Böyle kapıdan gelirsin. Ondan sonra eve girersin değil mi? Biz de tersini yaptık. Evden başladık. <laughs> Girdik, şimdi aşağıya gidiyoruz. Dışarısını göstermeye. Evet, bu evde, dedesinin evinde Elif'in en çok sevdiği şey ne? Asansörler. <laughs> Elif asansörleri çok seviyor değil mi?
Bu da var parkta.
On, burada da asansör var. Elif'in çok hoşuna gidiyor asansör olması. Şimdi nereye gideceğiz şimdi?
Sana ben ben melek.
Dışarıya gideceğiz. Ne yapacağız? Eğer arkadaşlar bugün bulabilirsek macera parkına gideceğiz. Bakalım ama söz vermiyoruz. Belki. Eğer gidebilirsek, tamam mı? Şimdi arkadaşlara bu evin bahçesine girişini de bir gösterelim.
Tamam.
Ondan sonra gidelim, tamam mı?
Ben
Oo, güller çok güzel. Bizim evin bahçesindeki güllerden daha güzel Elif be.
ama ben isim bilmiyorum. Ben bu isim bilmiyorum.
Güller. Ben de bilmiyorum onun ismini. Çok güzel bir çiçekmiş ama.
Aa, ben bir şey söyleyeceğim.
Bakar mısın? Söyle.
Arkadaşlar kim biliyor bu çiçek isim yazın.
<laughs> İsmini yazsınlar. Sen böyle arkadaşlarla konuşmayı, yorumlardan konuşmayı çok seviyorsun değil mi? Arkadaşlar sizin yorumlarınızı hep ben okuyorum Elif'e. Onun da hoşuna gidiyor oradan dinlemek sizi. Hele böyle bazı şeyleri şunu yazın bunu yazın deyince siz cevap verdiğinizde çok hoşuna gidiyor. Değil mi?
Evet.
Hatta bazı yorumlara böyle kalp attırıyor bana. Kalp atıyorum o zaman. Çok güzel. Kokuyor mu?
Evet.
Aa, kokuyor ama oraya basmayacaksın işte. Oraya basmayacaksın. Niye oraya bastın? Hadi gidelim şöyle arkayı gösterelim arkadaşlara.
Bu ben güzel.
Arkadaşlara parkı gösterelim gel. Parkı gösterelim. Koparma ama çiçek güllerden babacığım. Hadi. Elif, yoksa dedeyle evleri değişsek mi? Onlar bizim eve gitsinler, biz buraya gelelim, olur mu?
Hayır. Hayır.
<laughs> Olmaz mı? Neden?
Hayır.
Ha, bak burada bir de kamelya var.
Öyle. Ha, bu da bizim havuz.
Kamelya var. Burada da havuz var. Burası çocuk havuzu. Çocuk havuzu da bayağı büyük yalnız Elif, değil mi?
Evet.
Hiç de küçük değil. Aslında hava artık çok sıcak. Niye açmıyorlar?
Evet.
Değil mi? Artık açsınlar ya havuzu. Yüzelim değil mi? Çok güzel. Bakayım dibinde su var mı? Aa, varmış. Var ama var ama bizim eski evdeki havuz gibi kirli değil.
Var ama
<laughs> Temiz buranın suyu. Başka ne var?
şimdi bak gidiyoruz.
Ah, gel bir de park var. Parkı da gösterelim arkadaşlara. Nereden gidiyoruz? Buradan oraya geçişi kapatmışlar. Buradan hiçbir yerden oraya geçiş yok. Ah, biz kaldık burada. Buradan geçemiyoruz o tarafa. Geçiş yok ha?
Havuz boş.
Havuz boş. Yo, içinde çok su var. Çok az su var. Ben senden önce geldim. Geçtim. Hadi parkı da gösterelim. Devam et, devam et, devam et, devam et. Koştur, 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 koştur. Hı. Ha, böyle bir de minik bir park var arkadaşlar burada. Elif çok sevdi ama burayı. Renkli. Cıvıl cıvıl bir park değil mi?
Evet. Burada gidiyoruz.
Güzel.
Hayır.
Bu e, buraya gelmemiz en çok Elif'e yaradı. Çok oynadı burada. Değil mi? Buraya iş yapacağız diye geldik ama Elif Hanım'ı oynattık oynattık gidiyoruz.
Güneş yok burada.
He?
Güneş yok burada.
E, güneş akşam üzeri güneş oluyor değil mi?
Ama şimdi
Öğleden sonra güneş oluyor arkadaşlar geç saatte burada. Sıcak mı?
Hayır.
Kaydırak sıcak mı? E niye o zaman ayağın, ayağının üstünde kaydın? <laughs> Niye o kadar öyle ses çıkartıyor?
Bilmiyorum.
Burası sallanıyordu onun için. Hadi. Bineceksen sallayayım.
Evet.
Ben de buraya bineyim mi? Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Sen anne anne gitmek istiyor da. <laughs> Dur dur. <laughs> Anne, anne sana şaka yapayım dedi ama tutamadı, saçlarını çekecekti, çekemedi. Bak şimdi.
evet, şaka değil baba.
Bak şimdi bak. Baksa, şimdi baksan demezsin öyle yapacak. Hop. Çok fazla ses çıkartıyor ya. Neden?
Tamam, tamam. Yeter.
Çok komik görünüyorsun Elif. Hadi tamam in in yeter, ben sana şey yapmıyorum.
Tavşan bak.
Duruyorum. Harbiden tavşan gibi oluyorsun anne öyle yapınca. Kaydırak istiyorsun. Hadi artık gidelim kızım be. Sıcak artık hava. Tamam, son bir kez daha tamam. Hoppa. Tamam. Son bir kez daha demiştik.
İyi, hani son? Hani son? Hadi bu sefer son ama, tamam mı? Tamam, hadi gidiyoruz artık. Hadi bakalım gidiyoruz.
Geleyim.
Tamam hadi, tamam, son, son bir defa daha. Hadi.
No,
Hadi. Anne de geldi bak, gidiyoruz artık.
Şimdi
O zaman sen burada kal, biz bay bay yapıyoruz, görüşürüz. Kendine iyi bak, iyi günler. Hadi size iyi günler. Hadi size iyi günler. Hı hı hı. Bu ev böyle. Elif'in dedesinin evi böyle arkadaşlar. Ee, yazın gelip arada burada da yüzeriz artık. Değil mi Elif?
Evet.
Dede izin verir mi acaba?
Evet.
<laughs> Verir değil mi? Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.